Evet, bugün Arçelik mobil klimamızı inceliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi hem taşınabilir hem birçok e, fonksiyonu olan bir klima. Şurada açma kapama, e, yavaş çalışma, orta seviye, hızlı seviye modu hızı var. Soğutucuyu aktifleştirme, gece modu sessiz, orta seviye ve hızlı modumuz. Burada da gördüğünüz gibi. Ee, hem şık bir tasarımı var hem de hafif, aşağı yukarı bir sekiz kilo civarında ağırlığı var. Mesela oturduğumuz zaman salonda, televizyon izlerken salonda çalışıyoruz. Yatacağımız zaman da yatak odasına götürüp çalıştırabiliyorum. Böyle bir avantajı var. Şöyle arkasında da bakalım. Arkasında da gördüğünüz gibi buz ve su konulma yeri var. Buraya da buz ve su koyarak ekstra daha soğuk çalışmasını sağlayabiliyoruz. Bu şekil gayet kullanışlı. Ben yedi yüz elli T L'ye aldım. Yani fiyatı biraz daha yükselmiş olabilir. Şu an sekiz yüz T L olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi Arçelik bayilerin tamamı da satılıyor zaten. İnternet sitelerinde de var. Ben hepsiburada nokta com'dan aldım ama daha uygun fiyatlıydı orada ben aldığımda. Siz de araştırabilirsiniz bunu. iki yıl garantili zaten, bir şey olduğunda serviste ilgileniyor. Arçelik zaten Türkiye'nin en yaygın servisi var. O konuda da bir sorun yok yani. Yani vantilatörün bir tık üstü diyebiliriz. Ee, çok öyle büyük yerler için uygun değil. Hani benim odam küçük zaten, üç metre dört metre. Yani tutup bir on metre on metrelik bir salonu soğutmak isterseniz pek etkili olmaz yani. Verim alamazsınız. Ama küçük yerler için ideal olduğunu düşünüyorum. Elektrik tüketimi de çok yoğun değil. Çok fazla elektrik tükettiğini düşünmüyorum. Yani faturama bir on T L ekstra geldiğini fark ettim. Hani normalde seksen lira yetmiş lira geliyorsa doksan lira geldi bana önümüzdeki ay. Geçtiğimiz ayda. Şöyle bakalım. iki metrelik bir kablosu var. Ben de uzatma kablosuyla onu takıyorum, kullanıyorum.
Bunun daha güçlü modelleri de var. Benim aldığım biraz daha düşük model. Bunun daha kuvvetli soğutan modelleri de oluyor. Tabii fiyatlar da yükseliyor ona göre. Siz de inceleyip karar verebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu günler dilerim.